Ya arkadaş yani bu adam bizim ailemizin başına bela mı yani? Bundan önce de geldi arabayı götürdü, delik deşik etti. Hurdakeş etti arabayı da. Bu nedir ya?
Ula onu bunu bırak da bugün ne oldu onu anlat da ya.
Bizim amcaoğlu Berat yok mu? Vallahi kendisi çok matah bir tip değil ama vallahi billahi tillahi herif bir şey yapmadı abi bu kez yani. Gak kuk derken senin kurbağa bir atladı üstüne herife.
Ula kurbağalı tosbağalı konuşma, zaten sinirim tepemde.
İyi konuşmayın başçavuş. Onun da siniri tepesindeydi. Vallahi billahi benle Kalafat onu elinden zor aldık. Arkadaş herife bir tane geçirdi, duvara yapıştı herif yani. Böyle bir şey olabilir mi? Evin önünde. Vallahi bu sefer babam davacı. Ben sana öyle söyleyeyim başçavuş. Gönderin arkadaş ya. Başka yere gönderin. Balıkesir'e geçsin, Bandırma'ya gönderin, Yozgat'a kalsın, Kastamonu'ya gitsin. Ama burada kalmasın. Allah Allah ya.
Adamlar barut gibi. Bu sefer biraz sıkıntı yaşayacağız ha.
Umurumda değil.
Dışarı çıkmayacak mısın? Osman. Mesele nedir?
Hiç.
Hiç mi?
Hiç.
İzin falan ya da başka bir şey.
Hiçbir şey istemiyorum.
Bu avukat hanımla olan...
Beni yalnız bırak.
Osman, bak.
Çık dışarı.
Ne?
Çık dışarı.
Bu kadar yeter. Osman, bu kadar yeter. Ben senin komutanınım. Sınırları bu kadar zorlama.
Biz sadece sana yardım etmek istiyoruz. Hepsi bu.
Arkadaşlar, içeride durum karışık.
Nasıl karışık? Hayırdır anlat.
Ya ağanın bir tane oğlu var ya, gıcık.
Ha, şu zevzek.
He, sevimsiz.
Ay gevşek.
He o. İçeride çay verirken duydum. Bizim Osman komutan onun bir akrabasının çok affedersin ağzını burnunu kırmış.
Oğlum Osman Kanat.
Hemen coşma çavuş.
Niye lan?
Ya bizimkilerle Osman Kanat'ın arası biraz bozuk gibi geldi bana.
Yok devenin şey pabucu.
Bale pabucu. Daha dur dur dur. Ya ne yani şimdi Hakan Asteğmen, Durali Başçavuş, Osman Kanat. Bunların arasında nane mi olmuş şimdi?
Osman Kanat'la Durali Başçavuş'un ve Hakan Asteğmen'in nane limon.
Yok. Olmaz öyle şey.
Buranın tadı kaçtı abi ya. Şafak gelse de gitsek.